Merhaba arkadaşlar. Bugün sevdiğim bir arkadaşım bir mesaj atmış. Türkiye'deki sosyal medyada konuşulan boş baklava, boş lavaş, boş ekmek meselesini bana hatırlatıyor. Evet, Türkiye'de mutfağın içi boşaldı. Tencerenin içi boşaldı. Halkın cebi boşaldı ve Erdoğan keyifle zannediyorum seyrediyor. Ekonomi bitti. Emin olun sıfır çizgisinin altında şu an ilerlemeye devam ediyor. Ama arkadaşlar, Erdoğan'ın boşalttığı, ortaklarının boşalttığı sadece ekonomi, sadece mutfak, sadece dolaplar, sadece cepler değil. Erdoğan çok daha önemli şeylerin içini boşalttı. Bütün Türk devletinin, Türkiye devletinin, Anadolu halkının emin olun inancını boşalttı. Ümidini boşalttı. Hukukunun içini boşalttı. Eğitim kurumlarının içini boşalttı. Ve insanlar artık geleceğe güvenle, ümitle bakamıyor. Bunları bir tarafa koyarsanız arkadaşlar, Erdoğan çok daha büyük bir şeyin içini boşalttı maalesef. Erdoğan ve ortakları Türkiye'de, hatta dünyanın her yerinde o güzelim İslam'ın, dinimizin içini boşalttı. İnsanların dindarlara olan güven, itimat ve onlara has ümitlerini boşalttı. İnsanları onlardan bir kenara çekti, aldı, attı. İnşallah maşallahla hırsızlık yaparlarken İslam'ın içini boşalttılar. Olmayacak tarzda olmaz bir İslam yaşamaya gayret ediyorlar. Dini siyasete alet ede ede dini sürüm sürüm Allah korusun süründürdüler. Dolayısıyla bizim bu boşalan ümit, inanç, itikat gibi meselelerin içini tekrar doldurmamız yıllar alacak. İslam'ın içini tekrar hak manada doğru bir şekilde doldurmamız çok zor olacak. Bırakın boş baklavayı, boş lavaşı, boş ekmeği. Lütfen buna odaklanın. İslam'ın içini boşalttılar maalesef. Muhabbetlerimle.